Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masal anlatacağız. Masal. Masalın başlığını söylüyorum. Tilki ile karınca. Tilki ile karıncayı anlatacağım bugün. Olay ormanda yaşandı arkadaşlar. Hemen size anlatayım. Hemen size anlatmaya başlayalım. Başladım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambul zaman içinde. Bir tane karınca varmış. O karınca pazar günü yemek aramaya çıkmış. Aramış, aramış, gitmiş, gitmiş, yürümüş, yürümüş. Bir tane ormana rastlamış. Ormanda giderken tilkiye de rastlamış. Tilki onun karnının gurultusundan onun aç olduğunu anlamış. Ondan sonra hemen ev, yuvadaki yiyeceklerden biraz ona vermiş. Ondan sonra karınca sormuş. Sen bana mı veriyorsun yoksa kendin mi yiyeceksin demiş. Tilki de demiş ki ben sana ver, vermek istiyorum. Bunu kabul edersen tabii ki. Karınca da mutlulukla demiş ki teşekkürler, ben istiyorum, çok açım. Teşekkür ederim. Hiç sizin gibi bir kişiyle karşılaşmadım demiş. Ondan sonra karınca yiyeceklerini yemiş. Eline sağlık demiş. Öyle gide gide karınca her gün evinde ye- yemek olmayınca ona gitmiş. Bir gün tilkinin de karnı çok acıkmıştı. Yiyecek bulamamıştı. Hiçbir yerde yiyecek yoktu. Evinde yiyecek kalmamıştı. Bir gün karınca ya gitmişti tilki. Karınca, bana biraz yemek verebilir misin? Karnım çok aç demişti. Karınca da demişti ki veririm tabii. Sen bana yolda, ben çok açtım, yolda yürüyordum. Sen bana yiyecek verdin dedi. Öyle öyle o yüzden ben sana yiyecek veririm dedi. Ve hemen Buzdolabından peynir, zeytin, ekmek, sarele le omlet çıkardı. Önüne verdi. Ona yumurta haşladı. Hepsini nefisçe yedi. Yanına onun peynir, zeytin gönderdi. Hatta üç tabak da omlet gönderdi. Beş tane yumurta gönderdi. Ve artık onlar arkadaş oldu. Birbiriyle paylaştılar. Ve artık en güzel arkadaş oldular ve birlikte yaşamaya, paylaşmaya devam ettiler. Evet arkadaşlar, hikayemiz de burada bitti. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Tilki ile Karınca. Bunu inşallah beğenmişsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Mua.